Herkese selam arkadaşlar. Özel Kral kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün arkadaşlar evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Bugün arkadaşlar oyun videosu yok. Neden diye soracaksanız arkadaşlar. Çünkü bugün başka bir videoyla karşınızdayım. Remix Adam bölüm 2'yi çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son Şubat ayında çekmiştim ve daha Remix Adam çekmemiştim. Ve bugün ikinci serisini yapıyorum arkadaşlar. Bu tarz remix videoların devamı için en az 15 like atmayı arkadaşlar unutmayın. Her 15 like'da yeni seri gelecek arkadaşlar bundan sonra. Ve kanala da alt taraftan abone olmayı unutmayın. 130 aboneye de girdik. Sizlerin sayesinde gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sıra 140 var arkadaşlar. Yapar mıyız? Yaparız. O yüzden abone ol tuşuna basmayı unutmayın. İlk arkadaşlar random atan dayıyı izliyoruz. Buyurun açıyorum.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunları çok güldük.
Vay, güzel sal. Güzel laf soktu ha. Elimizi sıkamayacaklarımız yüzümüzü sıkacaklarmış dedi. Biz bunlara çok gülmüş dedi. Ve kafayı yedi dayı arkadaşlar şu an. <laughs> Yani. Evet, birinci böyleydi. Hemen ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Beryivam grubu taklit eden çocuk remix izliyoruz. Bu nasılmış? Bunu bir yerde duymuştum da. Bunu bir yerde duymuştum da nerede duyduğumu hatırlamıyorum. Yani nasıl sestir ya? Nasıl sestir ya? Boğazıma vurmaya acıyorum ben şu an. Onu yapamam yani ben. Yapmak da istemem yani. Çok saçma bir şeye benziyor. <laughs> Halaç. <laughs> Çocuğa bak ya. Ya 5 yaşında ya 6 yaşında bir çocuk. Herhalde. Hala oynuyor. Yorulmadı şu an. Ya bu remix adamın gerçek adı ne acaba? Merak ettim var ya.
Evet arkadaşlar, 3. Remix adam videomuzda bir karşınızdayız arkadaşlar. Bu kaç defa yaptınız? Yani neden bahsediyor anlamadım. İzleyelim bakayım.
Kaç defa yaptınız?
<laughs> Gülüyor. Neyi yaptınız diyor acaba ya?
Kaç defa yaptınız?
<laughs> Nefes al lan bir. Alem adam. Hep ha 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 deyip gülüyor.
Kaç defa yaptınız?
Kaç defa yaptınız? Evet, bu kadardı. Durduramadım. Evet arkadaşlar, 4. adam videomuz Kuzey Almanca taklidi. İzliyoruz.
Adamlar midyeleri lüp lüp midye indirirken sehr gut ist aber gut schlafen keep it mit blip. Tam not verdiler çocuğa, ne oldu? Sehr gut ist aber gut schlafen keep it keep it.
<laughs> Her şeyi şarkıya bağlıyorlar ya.
Sehr gut ist aber gut schlafen keep it keep it.
Rap müziğe bağlıyorlar her şeyi. Remix hızlı. Remix hızlı demek adam da adam demek yani. Bu Kuzey Yıldız'daki şey değil mi ya Kuzey? Ne Kuzey Yıldızı ya?
Sehr gut ist aber gut schlafen keep it keep it.
Kuzey Güney.
Sehr gut ist aber gut schlafen keep it keep it.
Kuzey işte.
Sehr gut ist aber gut schlafen.
Evet arkadaşlar, 5. Remix adam videomuz Kendimi Çaldılar Cem Yılmaz Remix ile başlıyoruz. İzliyoruz.
Çaldılar kedimi, çaldılar kedimi, çaldılar kedimi, çaldılar.
Kedimi çaldılar diyor ama devamı ne acaba?
Yok abi, bu başka. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular.
Güzel olmuş. Bu bölüm hangisini beğendiniz arkadaşlar? Birinciyi mi, ikinciyi mi, üçüncüyü mü, dördüncüyü mü, beşinciyi mi? Yorumlara rakam olarak yazın arkadaşlar. Bu şu an beşincisi. <laughs> Ya remix hali güzel olmuş ha. Koydular kutuya. Allah'ım yarabbim ya. Remix hali. <laughs> Cem Yılmaz görse var ya. Evet arkadaşlar, geldik 6. videosuna. Bunu biliyorsunuz zaten, Taksim Dayı remixini dinliyorsunuz.
Hello.
Hello.
How are you?
Evet.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Bunu Animatrak bölüm 8'den hatırlayın arkadaşlar. Oradaydı en son.
How can I get to Taksim?
Evet. Müziği başlıyor. Hey, Taksim, Taksim falan diyor.
How can I get to Taksim?
<laughs> Alem bir adam ya. Bu adamı haberler çıkmış ama evsiz falan herhalde.
How can I get to Taksim?
En son öyle diyorlardı. Evsiz adam ortalığı güldürdü. Herhalde bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, Remix Adam'ın 7. videosuyla beraber karşınızdayım. Sıradaki videosu 5 kuruş para yok. Remix halini izliyoruz.
Sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
<laughs>
Yok, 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 yok.
Evet başlıyorlar. Yok. Şu kel çok komik ya. Ne diyorsun lan? Gevşek.
Yok, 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 yok.
<laughs> Bunu ayrıca beğendim. Beğenisi 70.000. Benle birlikte 80.000 alır herhalde.
Yok, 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 yok.
Yok yok. Evet arkadaşlar, Remix Adam'ın 8. videosuyla beraber karşınızdayım. Kedi Dede diye bir remix videosu varmış. S-400'e Kütahyalılardan tam destek. Bakalım.
Tabii alacağım. Alacağız tabii ya. Savunmazsan ne yapacaklar sana? Ondan sonra yaparlar.
<laughs> Yani nah yaparlar diyor arkadaşlar.
Ondan sonra yaparlar.
Ya küfür ediyor, öyle yapıyor yani arkadaşlar, ben de bilmiyorum. <laughs> Ama adam yani işi becermiş.
Ondan sonra
<laughs> Kediye bak. Bu kim lan, Japon mu ne? Virüs var, bunlar gene güldürmeyi beceriyor. Evet arkadaşlar, Remix Adam'ın son videosuyla beraber karşınızdayım. 9. videosundayız. İzliyoruz. Bu Kim Milyoner Olmak İster?
Taumata Whakatane Anakuvava Utametea Turipukaka Pikimana Horonukopo Finua Kitanatahü tepesi nerededir?
Bu da yarışmacı İrfan İmirzalıoğlu. Değil herhalde.
Neden böyle bir şey yaptın?
A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C.
Yeni Zelanda, Galler, Hindistan.
Galler, D. Hindistan. Taumata Fakatani Hanakuvafa Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopo Ka Finu Taumata Fakatani Hanakuvafa Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopo Ka Finu
Bunu diğer seriden izlersiniz arkadaşlar. İlk serisinden izlersiniz. Ne diyor lan bu? Adamın da kafası karıştı ya.
Hanakuvafa Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopo Ka Finu Taumata Fakatani.
Evet arkadaşlar, Remix Adam videosunun sonuna geldik. Gelecek videoya görüşmek üzere.